Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Pınar Et hissesinin teknik analizini, temel analizini, takas analizini ve bilanço analizini bakacağım. Teknik analizde trendleri ne yöne, trendi var mı yok mu, yükselen trendde mi düşen trendde mi bunu anlatacağım. Temel anlamda hisse pahalı mı ucuz mu, ederi ne kadar, adil değeri ne kadar, hisse ucuz mu pahalı mı bunları anlatacağım. Takasında hisseyi toplayanlar mı var, dağıtanlar mı var, bunları sizlere anlatacağım. Bilançoda da karlılığı var mı, az mı zayıf mı, satışları nasıl, karlılığı nasıl bunları göstererek detaylı bir şekilde bir analiz yapıp sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Burada kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu hisselere zaten videoların altına yorum olarak yazılan hisselere bakıyorum. Tekniğini, temelini bunları anlatarak sizlere kendi bakış açımı anlatıyorum. Sizler de bunlardan kendinize pay çıkararak alım, satım kararlarını, tutma kararlarını kendiniz vermenizi istiyorum özellikle. Hisse Eksperi sosyal medya hesapları, WhatsApp grubumuz, Twitter grubumuz, Instagram, Twitter hesabımız, TikTok hesabımız açıklamalarda var arkadaşlar. Oradan isterseniz özelden yazabilirsiniz. Sorularınız varsa oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi yasal SPK uyarısını kapatalım. Şimdi Pınar Petun hissesi, yani Petun hissesinin Cuma günü kapanış tahtasının alıcılar ve satıcılarını görüyorsunuz. Pınar Petun hissesi 303 milyon sermayesi var. 7 milyar 394 milyon öz sermayesi var. İhracatı 1.34 yok gibi bir şey. Sektörü gıda, içecek ve tütün sektöründe işlem görüyor. Endeksi yok. Pazarı ise ana pazar hissesi olduğunu bize gösteriyor. Bunlar temel anlamda. Bu hissenin %33'ü halka açık. 100 milyon 342 bin lot, 343 bin lot halka açık. Bunu halka açık arz olarak gözüküyor. Piyasa değeri 3 milyar 30 milyon, yani öz sermayesi 7 milyar 344 milyon, 395 milyon olan bir şirketin öz sermayesinin yarısında, defter değerinin yarısında işlem yaptığını bize gösteriyor piyasa değeri. 2025 3 aylık bilançoya baktığımızda verilerine göre baktığımıza göre 81 milyon 3 ayda kar açıklamış. Bunu bize gösteriyor. FK'sı 39.85, 40'a yakın FK'sı, yani karlılığının düşük olduğunu bize gösteriyor şirketin. Ama PD bölü DD'si çok ucuz. Bir hisse ederinden aşağıda olabilir. Mesela şu an bunu görmüş oluyoruz.
Defter değeri bu şirketin 24 lira 38 kuruş ama hissenin fiyatı 9.90. Bu hisse niye bu kadar ucuz kalmış? Kar üretemiyor. Demek ki buradan onu anlıyorum ben. Eğer bir şirket kar üretemiyorsa, değer katamıyorsa şirkete, kar elde edemezse öz sermayesini büyütemez ve fiyatını yükseltemez. Bu şirket şu an ucuz. Biz bir şirketi hem ucuzluğuyla pahalılığıyla dikkate alırız. İkinci aşama ise karlılığı ve çok karlılığı, az karlılığı veya zarar aşamasında. İki bacağı var yani. Burada hissenin fiyatı ucuz ama karlılığı olmadığı için hisseyi ucuz olarak bırakmışlar. Talep olmuyor. Hisse karlılığını artırırsa eğer mutlaka talep de onun peşinden gelecektir. Ama ben size şöyle söyleyeyim. Böyle hisseler eğer karlılığını, muhtemelen burada bir yatırım vardır veya farklı bir durum vardır. Muhtemelen yatırım vardır veya gayrimenkul yatırım vardır veya mesela sonuçta et ürünleri olduğu için canlı yatırımı olabilir. Bunların bilançoya yansımasıyla bu çok hızlı bir şekilde aktif, hızlı bir şekilde yükselebilir. Bu böyle hisseleri takip etmekte fayda var. Kısa vadede bekletebilir ama bu hisse karlılığını biraz artırmaya başlarsa o zaman hızlı bir şekilde ederine, yani 24.40'a hızlı bir şekilde gidebilme potansiyeli olan şirketlerden bir tanesi. Bunu yani sadece bu özelinde söylemiyorum. Burada FK'sı çok yüksek olup PD'si, yani karlılığı çok düşük olup ondan dolayı FK'sı yüksek olur. Ederinin çok altında olan bir şirket ister istemez dengeyi sağlayacaktır. Karlılığı arttıkça, yani FK'sı düştükçe, karlılığı arttıkça PD'si de ister istemez yukarıya gidecektir. O yüzden bu marjda güzel bir kar elde edilir. O şekilde bunu söylemeye çalıştım. Bunu birçok hissede uygulayabilirsiniz. Şimdi bilançosuna bakalım. Şimdi bilançoya nereye bakıyoruz? Yine bunu söyleyelim. 2025 3 aylık ve 2024 3 aylık bilançolarını analiz yapacağız. Şöyle. Şimdi 2024'te 2 milyar 164 milyon dönem varlıkları varken 2025'te 4 milyar 268 milyona çıkarmış. Burada alacaklar görüntüsü var. Stoklar mesela artmış. Alacaklar yine artmış. Bu şekilde bir görüntü var.
Duran varlıklarına baktığımızda duran varlıkları mesela daha önce 5 milyar 903 milyon iken 8 milyar 110 milyona çıkarmış duran varlıklarını. Bu da nedir? Finansal yatırımları daha önce 107 milyondan 247 milyona çıkarmış. Yatırım amaçlı gayrimenkuller 214 milyondan 280 milyona çıkarmış. Maddi duran varlıklar 4 milyar 200 milyondan 6 milyara. Muhtemelen burada 12 aylık bilançoda değerleme yapmış olabilir. Onun akabinde devam ediyor. Arazi ve arsalar daha önce 2 milyar 578 milyon iken 3 milyar 568 milyona yükselmiş. Yatırım yapmış burada. Binalarda artış var. 572 milyondan 808 milyona. Tesisat, makine ve cihazlar 855 milyondan 1 milyar 125 milyona. Yani burada yatırımları olduğunu bize gösteriyor. Yapılmakta olan yatırımlar mesela 71 milyondan 472 milyona çıkmış. Yani duran varlıklar bu şekilde artıyor. Burada duran varlıklar ve dönen varlıkların toplamı daha önce 8 milyar 67 milyondan 12 milyar 378 milyona çıkmış. Yani neredeyse %50 duran varlıklarını artırmış. Mal varlığını artırmış. Şimdi gelelim borçlarına bakalım. Borçlarında ise 1 milyar 983 milyon borcu var iken kısa vadeli yükümlülüğü 3 milyar 56 milyona çıkmış. Burada kısa vadeli borçlanmalar 772 milyondan 1 milyar 459 milyona çıkmış. İhraç edilmiş borç 994 milyon, 1 milyar burada var. Ticari borçlar 1 milyar küsür. İlişki olan taraflarda da borcumuz var. İlişki olmayan taraflarda da ticari borcumuz var gözüküyor. Bunlar biraz artış var maalesef. Uzun vadeli yükümlülüklerine bakalım. 742 milyondan 1 milyar 926 milyona yükselmiş. Yani hem uzun vadeli hem kısa vadeli borçluluğu çok fazla olan bir şirket. Borçluluğuna dikkat etmek gerekiyor. Banka kredileri 5 milyondan 6 milyondan 713 milyona çıkmış.
Ondan dolayı böyle bir sorun var. Şimdi kısa vadeli yükümlülüklerle uzun vadeli yükümlülükleri topladık. Duran varlıklarla dönen varlıkları topladık. Bunları varlıklarıyla borcunu çıkardığımızda öz kaynak ortaya çıkıyor. Öz kaynak nedir? Fiyatın yakıtıdır. Öz kaynak geçen sene 5 milyar 341 milyon iken bu sene 7 milyar 394 milyon. Yani neredeyse %50'ye yakın, %47, %48 civarında bir artış olmuş. Tabi burada sermaye artırımı, daha önce ödenmiş sermaye 43 milyondan 303 milyona çıkartmış. Burada sermaye düzeltme farkları. Şimdi burada öz kaynakları neredeyse %50 artırmış. Bu güzel bir şey. Sermaye artırımı da yapmış bu arada. Şimdi hasılatına bakalım. Hasılatı daha önce 2 milyar 162 milyar 126 milyon iken 2 milyar 143 milyona yükselmiş. Burada satışın maliyetlerini düşüp ticari kar, brüt kar zararına baktığımızda daha önce 354 milyon iken bu sene 516 milyona çıkmış karlılığı, brüt karı. Sonra burada genel yönetim giderleri, pazarlama giderleri, araştırma geliştirme, esas faaliyetlerinden gelirler giderler, öz kaynak yönetimiyle değerlenen yatırım karlarının zararları, karları, finansman gelirleri, finansman giderleri, net para pozisyon kazançları burada görüyoruz. Şimdi bunların tamamını yaptığımızda daha önce 7 milyon 517 bin kar ederken bu daha önce zarara da düşmüş, sonra geri artıya dönmüş. 81 milyon kar açıklamış. Burada da zaten 81 milyon gözüküyor. Bu net karı. Burada da gördüğünüz gibi nakit akış tablosu. Burada detayları bakabilirsiniz. Canlı varlıkları, öz kaynakları, sonra amortisman gibi, faiz gibi birçok şeyler burada var. Çalışanlarla ilgili detaylı bilgiler, borçlarla ilgili, faizlerle ilgili bu şekilde. Yani temel anlamda iyi bir durumda olduğunu söyleyebilirim. Bence güzel bir şey var. Zamanı biraz olabilir. En azından ikinci bir dönem bilançoyu görmek gerekir. Ama yavaş yavaş da düzeldiğini bize gösteriyor bence. Satışları da güzel olmuş. Karlılığı artmaya başlamış. Bir sadece borçluluğu biraz fazla. O borçluluğuna da dikkat etmekte fayda var.
O borçlu olduğundan dolayı fiyatı bu kadar ucuz. Bir de onu söyleyeyim. Eğer fiyatı bu kadar ucuz, borcu bu kadar olmazsa bu fiyatta da burada olmaz. Çünkü bakın şurada görüyorsunuz, defter değeri 24 lira olan bir şirket 9.90. Niye? Borcundan dolayı. 100 milyon lotu var demiştik. Burada 134 milyon lotu gözüküyor. Yani 34 milyon civarında, 34-35 milyon civarında muhtemelen garanti olabilir veya biraz garanti, biraz iş, biraz yapı kredi dağıtmış da olabilir. Toplam 34 milyon, 35 milyon civarında lotlar ipotek karşılığında, kredi karşılığında ipotek olarak verildiğini bize gösteriyor. Şimdi bu şirkete baktığımızda Garanti, İş Yatırım, Yapı Kredi, Ziraat, Ak Yatırım, yani yerli kurumlar ağırlıklı olarak tahtanın hakimiyetine sahip. Şimdi son bir haftaya baktığımızda Bulus Yatırım, Türkiye Ekonomi Bankası, Citibank. Bakın Citibank'ın burada mal toplaması güzel bir şey. Citibank böyle ya zararda olan ya karlılığı düşük olup borcu olan şirketlere yatırım yapmayı bilir. Sonrasında sürekli yatırımını artırır. Sürekli yatırımını artırır. O sırada da şirket de ister istemez faaliyetlerini sürdürdüğü için borçları azalır, karlılığı artar. Bu defa hisse 3 kat 4 kat değer kazanır. Bu Deutsche Bank olsun, Citibank olsun, HSBC olsun, bunlar da bu sırada yatırım fonları, emeklilik fonları, bunlar aşağı yukarı hemen hemen aynı mantıkta hareket ediyor. Öyle yatırım yapıp sonrasında da 3 kat 5 kat olduğunda belirli bir miktarını alıp kalanını tutuyorlar. Öyle durumlar var. Bundan dolayı bunu da takip etmekte fayda var. Şimdi son bir haftaya baktığımızda İş Yatırım, Vakıf, Halk, Bankof, Ak Yatırım, bunlar da bariz satıcılar. Bir hafta daha ileriye gidelim. Bir hafta önce kimler alım konumunda, satım konumundaymış? Yatırım fonları mal satmış burada. En çok malı onlar satmış. Garanti, Ziraat, Bulus, Gedik, Bankof, Tacirler, Deniz, Vakıf, BTC, Türk Yatırım gibi gibi. Kuveyt, HSBC sırayla böyle gidiyor. Alanlara bakalım. Alanlarda da başta Oyak, Oyak Yatırım, Yatırım Finansman, Yapı Kredi, Deutsche Bank. Mesela bakın Deutsche Bank, Türkiye Ekonomi Bankası, Citibank, TEB Yatırım, QNB, yani hepsi yabancı ve yabancı ortakları. Buradan mal toplamaya başlamışlar. Mal yapmaya başlamışlar. Niye? Ucuz hisseyi bulmuşlar arkadaşlar. Ucuz hisseyi buldukları için mal toplamaya çalışıyorlar. Bence ondan dolayı yani bir hafta daha bir bakalım. Ay başından bugüne bakalım. O haftaya bir bakalım.
Burada mesela Bankof biraz baskı yapmış. Bir de yine ufak ufak da olsa Oyak, Garanti, Türkiye Ekonomi Bankası, Citi bunlar mal toplamaya devam etmiş. Ay başından bugüne bakalım. Ay başından bugüne baktığımızda Oyak 1 milyona yakın mal toplamış. Türkiye Ekonomi Bankası, Bulus, Citi, Osmanlı, Deutsche Bank, Info, Garanti, A1 Capital, Meksa bu şekilde alıcılar görüntüsü var. Satıcılarda da Bankof ilk sırada, Vakıf, İş Bankası, Ziraat, Yatırım Fonları bu şekilde satış konumunda. Bir ay önceki takasına bir bakalım. Yani şöyle, şimdi şurayı biraz büyüteyim. Şu alandan bak, şu alandan bu alana baktık. Bir de bu şu Haziran'dan, yani şu dip noktadan buraya kim getirmiş? Buna bir bakalım. Şimdi Oyak Yatırım 925 bin lot, Gedik Yatırım 700 bin, Finans, Yatırım Finansman, Halk, Türkiye Ekonomi Bankası. Burada Bankof ve Deutsche'de desteklemiş. Citi burada görünmüyor. Satıcılara bakalım. Emeklilik yatırım fonları burada elindeki malı aslında boşaltmış. İş yatırım, alternatif menkul, A1 Kapital, Ziraat Yatırım Fonları, AK, Citi burada satış konumunda. Şu yükselişte Citi mal satmış mesela. Bunun bir ay daha gidelim. Yani şu Haziran'ın başından, Mayıs'ın başından Mayıs'ın sonuna bir bakalım. Yani şu alanda ise yine iş yatırım tek başına 1 milyon 440 bin lot mal almış. Türkiye Ekonomi Bankası, Bankof Yatırım Fonları, Yatırım Finansman, Deutsche, Osmanlı, A1 Capital, Invest As, Philip Capital, Kuveyt bunlar alım konumundalar. Satış konumunda ise Yapı Kredi tek başına 2 milyon 300 bin lota yakın mal satmış. Emeklilik fonları, emeklilik yatırım fonu 740 bin, Vakıf yatırım 640 bin, Bulus yatırım 547 bin, Ziraat, Garanti, Citibank, Meksa, Gedik bunlar da satış konumunda olarak karşımıza çıkıyor.
Bu şekilde bence güzel bir görüntü var. Ama biraz daha zamana ihtiyaç var bence. Ama buralarda mesela ufak ufak alınıp takip edilebilir. Çünkü ederi 24 lira olan bir şirket şu an 9.90'larda işlem görüyor. Tabi daha 7.5'lara kadar, 7.50'ye kadar düşmüş. Buradan tepki vermeye başlamış. Böyle bir görüntü var. Bu büyük oyuncular da böyle hisseleri aslında severler. Şöyle yapalım. Şimdi böyle bir düşen trendimiz var. Düşen trendimizi aslında yukarı kırmış. Hem düşen trendimizi hem psikoloji bozma bölgesi, mal toplama bölgesi diyoruz ya, orayı da aslında yukarıya kırmış. Ve kırarken de hacim artışı da olmaya başlamış. Bu güzel. Şimdi 9.30'un üzerinde tutunduğu sürece hedefi 10.40 yakın direnç bölgesi. Daha sonra 11.30, daha sonra 12.18, 12.18 önemli direnç bölgesi. Çünkü buraya dikkat etmek gerekiyor. Bir de zaten fiyatı ucuz olan bir şirket. Karlılığı düşük. Sadece bunu söyledim. Burada bir çanak tamamlama. Önce çanağı tamamlamaya gider. Sonrasında bu hisse çanak katlamaya gidebilir. Şu an öncelikle çanak tamamlaması gerekiyor. 9.30 bunun yakın destek bölgesi. 10.41, 11.30, 12.18, 12.18'de önemli direnç bölgesi. Petun özelinde söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sizlerin de hissesini bu şekilde analiz etmemi isterseniz videoların altına yorum olarak yazarsanız analiz yaparım. Canlı yayınlar, hisse analizleriyle ilgili kanalımda birçok hisse var. Analiz videoları var. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamaya bırakıyorum. WhatsApp grubumuz, Telegram grubumuz, oralara katılabilirsiniz. WhatsApp üzerinden bana özelden yazabilirsiniz. Orada kimse sizi görmüyor, numaranız çıkmıyor. Bilginiz olsun. Varsa özelden sormak istediğiniz WhatsApp grubundan paylaşabilirsiniz. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.